Yarrağıydı hayırlı olsun amına koyayım siktiler değil mi?
Kanka hiç beklemiyordum onu biliyor musun?
Arkadan geliyor, arkadan geliyor, şey işte karşıdan gelecek.
Oo oo çık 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 çık.
Amına koyuyorlar ortalığı.
Döndün kaldırdım beni. Döndün kaldırdım.
Abi nasıl vuruyor? Beni kaldırabilir mi?
Sen orada ne arıyorsun?
Duvar kur ama. Duvar kur, beni kaldırsana. Duvar kur kaldır.
Gel kaldır kanka beni. Gel kaldır.
Birimizi kaldır, birimizi kaldır amına
Dur amına koyayım.
Seyit.
Açıktayım da hadi vurmazlar umarım.
Bir açıkta açıkta değilsin amına.
Geldim. yüz yirmi. Ya lavukların iki saat vuramayıp bana tek mermi atmaları beni çıldırtıyor kanka ya.
Ha benim canım az, ben önden gideyim.
Anan sikim yanlış yere attık. Pardon.
Atacağı yeri sik.
Çakmağınız var mı?
Çıkamıyorum amına koyayım.
Bülent al.
Ananı sik.
Biliyorsunuz yerini adamın. Öyle. Yağmacı yazsana bana bir ya. Yağmacı atayım ben de.
This place is nice, but not nice enough to die in. Let's win and get out of here.
Thank you sir.
Champions var, Champions var ha bende de isteyen varsa.
Silah iste diyecek. Siktir git kendine silah al. Ben atacağım sana.
<laughs> Siktir kendine silah.